Merhaba sevgili dostlar. Sizler için oluşturduğum YouTube kanalımda 4 yıllık üniversite eğitimimde ve 30 yılı aşkın kamu hizmetimde biriktirdiğim becerilerim, tecrübelerim, deneyimlerim ve bilgilerimi paylaşarak hem sizler için kolay çalışma yöntemlerini, ipuçlarını göreceksiniz. Hem de bu çalışmalarla ihtiyaçlarımızı karşılayıp kim bilir sizler için belki bir kazanç kapısı oluşturabiliriz. Eminim içinizde bu tarz çalışmayı yapmayı arzu eden, bekleyen birçok arkadaşımız vardır. Benim hedefim zaten bu arkadaşlara ulaşıp üretken bir toplum haline gelebilmek. Yeter ki isteyelim. İstedikten sonra inanın başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Gelin üretelim. Üretmenin ve başarmanın verdiği mutluluğu birlikte yaşayalım. Ne dersiniz? Bilgiler paylaşıldıkça çoğalır. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.